Fatmanur'un Mutfak Lezzetleri kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizler için tarifim meyveli rulo yaş pasta. Rulo yaş pasta için malzemelerimiz: üç adet oda sıcaklığında yumurta, bir su bardağından bir parmak eksik sıvı yağ, bir su bardağından bir parmak eksik şeker, bir su bardağı yoğurt, bir su bardağından bir parmak eksik un, iki adet kabartma tozu, iki adet vanilya, dört adet kivi, üç adet muz, böyle bir tabak çilek, bir adet Doktor Oetker pasta kreması kullanıyorum, bir adet krem şanti, bir de üzerine ayrı renk olsun diye arkadaşlar orman meyveli krem şanti. Ayrı tek başına çırpmayı düşünüyorum. Ama siz sadece bir pasta kreması, bir de krem şanti ile de yapabilirsiniz. Şimdi tarifimi yapmaya başlıyorum. üç adet oda sıcaklığındaki yumurtamı mutfak robotuma kırdım. Üzerine bir su bardağından bir parmak eksik şekerimi ilave ediyorum. Ve iki paket vanilya ilave edip bir, iki, iki paket vanilyamı ilave ettim ve şimdi kapağı kapatıp çırpmaya başlıyorum. Kekimi yapmaya başlarken diğer taraftaki sürahimde pasta kremam ve krem şantimi çırpmaya hazırlıyorum. Bir adet pasta kremasını mutfak robotuma alıyorum. İçerisine bir paket krem şanti ilave ediyorum. Üzerine iki su bardağı süt ilave edip çırpıyorum. Hem kekim hem de bir taraftan da krem şantim hazır olmuş olacak pasta kremamla. İçi ve dışını süslemek için. Pasta kremam ve krem şantimin içerisine bir yemek kaşığı kadar tereyağımı ilave edip çırpmaya devam ediyorum. Çok hızlı ve pratik bir rulo yaş pasta yapıyorum sizler için, inanın. Çok kolay. Üzerine şimdi arkadaşlar bir su bardağından bir parmak eksik sıvı yağımı, bir bardak yoğurdumu ilave ediyorum.
Ve çırpmaya devam ediyorum. Yumurtalarım ve şekerimi bir beş dakika kadar çırpmıştım vanilyamla. iki paket vanilyalarımla. Şimdi bir su bardağından bir parmak eksik unumu, iki paket hamur kabartma tozumu ilave ediyorum. bir ve iki. Çırpmaya devam ediyorum hamurumu. Görmüş olduğunuz gibi pasta kremam ve krem şantimi çırptım tereyağı ile. Şimdi buzdolabıma kaldırıyorum. Yağlı fırın kağıdı sermiş olduğum borcamımı kendim de yağlıyorum birazcık. Akışkan kek hamurumu döküyorum. iki yüz derecedeki fırınıma alt üst modunda veriyorum. yirmi dakika hiç kapağımı açmıyorum. Kekimi iki yüz derecede otuz beş dakika pişirdim. Kontrollü şekilde. Kürdan testi yapın arkadaşlar. Kekimi ılıttım. Şimdi de arkadaşlar rulo yapıyorum. Ilık bir şekilde rulo yapıp hazırlayın. Rulo şekilde sarmış olduğum kekimi açıyorum. Şimdi kekimin içerisine hazırlamış olduğum krem şantimi bolca sürüyorum. Pasta kreması, krem şanti vardı biliyorsunuz bu karışımımızın içinde. üç adet muzumu doğrama tahtamın üzerine alıp sadece ikisini ayırıyorum. Ve bir tanesini küp küp doğruyorum. Çileklerimizin yarısını ince ince küp küp kıyıyoruz. Birazını yuvarlak yuvarlak doğruyorum. Şimdi de sütlü çikolatamı rendeliyorum. Çok da fazla önemli değil bu aşamada aşırı düzlemeniz. İçinde kalacağı için meyvelerimiz vardı. Bunları da güzelce serpiyorum. iki adet bütün muzum vardı. Yıkanmış. Bunu da hemen soyuyorum. Kararmadan içine oturtturuyorum. bir Fazla kalan noktayı kesiyoruz bıçağımızla. Ve pastamızı sarıyorum. Şu şekilde düzledikten sonra sakin olun, hiç kırılmayacak. Rahat olabilirsiniz. Şimdi üzerine krem şantiyle katlıyoruz. Pasta kremalı krem şantimizle.
Yaş pastamızın son şekli arkadaşlar. Tarifimi beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, tarifimi beğenmeyi ve bildirimleri aktif etmeyi unutmayın. Deneyecek herkese şimdiden afiyet olsun. Ve yaş pastamızın dokusunu gösteriyorum.